Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. onuncu dersimiz Eşşecerul Mübareku. Eşşecer ağaç demek, el mübarek mübarek, mübarek demek. Yani mübarek ağaç, mübarek ağaç. Bakalım mübarek ağaçta neyi kastetmiş? Zaten zeytin resmini koymuş. Burada zeytin e, ağacıyla ilgili e, bilgilere, bir, bir takım bilgiler e, sunacak. Okuyalım. Ez-zeytunu şecerun mübarekun. Ez-zeytunu zeytin, şecerun mübarekun. Mübarek bir ağaçtır. Ve daimul hudrati. Ve daimul hudrati. Sürekli yeşildir. Daima yeşildir. Ey açıklıyor. İnne evrâkahu la tetesâkatu fi faslil harifi. İnne evrâkahu onun yaprakları, evrak cem'u varak yani yapraklar demek. Onun yaprakları la tetesâkatu düşmüyor, dökülmüyor fi faslil harif sonbaharda. Fasıl demek mevsim, harif bahar, sonbahar demek. Yani sonbaharda onun yaprakları düşmüyor. La tetesâkatu düşmüyor. Vakat yasilu irtifa'uhu ila hamsete aşara mitran. Vakat yasilu, vakat muhakkak yasilu ulaşıyor irtifa'uhu uzunluğu ile bakın on beş demiş mitran. on beş metreye ulaşıyor. Evet. Yani e, yüksekliği on beş metreye ulaşıyor. Evrakuhu evrakuhu basitetun zâtu levnin ahdara dekinin. Evrakuhu yaprakları basitetun basittir. Bir de zâtu levnin şöyle zâtu sahiptir. Ne sahibi? Levnin. Çeşit. Nasıl bir çeşit, nasıl bir renk? Levn demek renk demek. Çeşit demek, burada renk demek. Evet, öyle bir renge sahiptir ki nasıl bir renk? Ahdara yeşil ancak dekinin. Dekin demek koyu demek. Yani onun yaprakları koyu yeşildir. Ahdar demek yeşil, de, dekin demek ise koyu demek. Koyu yeşil. Ve yuthmiru şeceru ba'de arba'a ev hamse senevatin min ziraatihi. Ve yusmiru evet meyve veriyor. Eşşeceru bu ağaç ne ağacı? Tabii ki zeytin ağacı. Ne, ne, neyden sonra? Ba'de bundan sonra bakın dört ve hatta beş senevetin. dört ve hatta beş yıl sonra neyden? Min ziraatihi. Ekildikten dört ve hatta beş sene sonra meyve vermeye başlıyor zeytin ağacı.
Ve yestemiru fi ita'i thimarihi ekthara min elfey amin. Ve yestemiru yani devam ediyor. Fi ita'i simarihi yani meyvelerini verme hususunda devam ediyor. Eksara daha fazla min elfey amin. iki bin yıldan fazladır meyve vermeye başlıyor. Yani iki bin yıl yani eski bir ağaç olduğunu ifade ediyor zeytinin. Yani diyor ki iki bin yıldan beridir e, meyve vermeye başlıyor. Ve yestemir pardon devam ediyor tabi. Meyve vermeye devam ediyor. Ve yestemirru devam ediyor. Fi ita'i thimarihi yani meyve vermeye ekthara daha fazla min elfey amin. Min elfeyni amin idi. İdafeden dolayı nun düşmüş. Evet, iki bin yıldan fazladır. E, meyve vermeye e, devam ediyor diyor bu zeytin ağacı. Ve zeytunu minel eşcâri lleti varade zikruha fil Kur'anil Kerim ekthara min marratin. Ve zeytunu zeytin minel eşcâri lleti öyle ağaçlardandır ki varade zikruha zikri e, yer almış. Nerede? Varit olmuş. Varade yer almış. Varit olmuş. Zikruha onun zikri nerede? Fil Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'de yer almış. Tabii ki ekthara daha fazla min marratin. Birden fazla daha birden fazla Kur'an-ı Kerim'de e, zeytin ne yapılmış? Yer almış. Ve tini ve zeytuni. Tabii ki o zeytunla ilgili farklı yorumlar da yapılıyor da. Ancak bizzat zeytin diyenler de e, var. Diğer müfessirler de var. Ve zeytune ve rumane müştebeyen farklı başka ayetlerde de geçiyor. Evet. Ve fi ekf evet. Bir de ve fi ekthara min suretin. Yani bir sureden ve fi ektheri min suretin. Yani bir sureden daha fazla yerde yer alıyor. Bir ayetten da Kur'an-ı Kerim'de birden fazla, bir de bir sureden fazla e, yerde yer almaktadır. Ve fi ektheri min suretin. Kema enne simara zeytuni ganiyetun bizzeyti. Kema nasıl ki enne thimara zeytuni zeytin me, ağaç zeytin e, meyveleri yani zeytinin bizzat kendisi ganiyetun zengindir bizzeyti. Yağ bakımından zengindir. Yani zeytinin e, meyvesi e, daha da evet e, nedir? E, zeytinin meyvesi nedir? E, zengindir. Ne ile? Zengindir. Yağla zengindir. Evet. Ve hâze zeytu bu bu tabii ki bu e, yağ yani ne yağı? Zeytinyağı. Evet.
Yehtevi, yehtevi, evet. Yehtevi ihtiva ediyor. Ala nisbetin aliyetin minel vitaminiyat. Yehtevi kapsıyor ale nisbetin oran. Nasıl bir oran? Aliyetin yüksek bir oran. Neyden? Minel vitaminiyat. Yani yüksek e, evet e, yüksek nispetle yüksek oranda bir vitamini ne yapıyor? Kapsıyor, barındırıyor. Yahtevi barındırıyor ale nisbetin oran aliyetin yüksek minel vitaminiyat. Yani yüksek vitamin e, oranı içeriyor. Ve li zeyti zeytuni yani zeytinyağının, zeyti zeytun demek zeytinyağı demek. Fevaidu kethiratun çokça faydaları vardır. Minhe o faydalardan bazıları şunlardır. Onları açıklıyor. Bir, yüzevvidul cisme bil mevaddi duhniyetil ceyyideti. Yüzevvidu sağlıyor el cisme cisme neyi? Bil mevaddi duhniyeti. Yani yağ maddelerini. Nasıl? El ceyyideti. Yeni yağ maddelerini ne yapıyor? Ee, sağlıyor cisme. Yazmışım. Evet. Vücuda yeni yağlı maddeler sağlıyor. Yeni yağlı maddeler sağlıyor. Yüzevvidu el cisme cisme sağlıyor. Bil meveddi maddeler nasıl? Ed-duhniyetil ceyyideti. Yeni yağ maddelerini ne yapıyor? Vücuda sağlıyor. Evet, bakın burada yazmışız. İki, yahmil cisme cismi koruyor. Neyden? Minel amradil kalp. Kalp hastalıklar, kalp hastalıklarından kalbi ne yapıyor? Koruyor. Yahmi demek korumak demek. Üç, yueddi ile hudu'il asab. Yueddi ne yapıyor? Götürüyor. Neye? İle hudu'il asab. Yani sinirleri ne yapıyor? Yatıştırıyor. Evet. Si asab sinirler demek. Sinirleri ne yapıyor? Yatıştırıyor. Dört, yueddi yani meydana getiriyor. İle tahsini haleti maridi sukkariyi. Yueddi meydan e, vesile oluyor, götürüyor. Neye? İle tahsini güzelleştirmesine neyin? Haleti maridi sukkari. Şeker hastalığı durumunu ne yapıyor? Güzelleştiriyor. Yani iyileştiriyor. Burada güzelleştiriyor derken iyileştiriyor. Yueddi ile tahsili haleti durumunu. Neyin, dur, ne, neyin durumunu? Maridi sükkeri. E, şeker hastalığı durumunu ne yapıyor? Güzelleştiriyor. Yani e, katkı sağlıyor. Güzelleştiriyor derken dengeliyor, katkı sağlıyor, faydası dokunuyor gibi anlamları vermek mümkündür.
Beş. Zeytü zeytun, zeytinyağı mulattifun lil beşareti ve dihanun mumtazun lişşa'ri ve mani'un li kışretir ra'si. Zeytü zeytun, zeytinyağı mulattifun e, lil beşareti, yani cildi ne yapıyor? Yumuşatıyor. Mulattifun yumuşatıyor. Yumuşatmak. Lil beşareti cildi. Cildi yumuşatıyor. Bir de diyor ki ve dihanun yağdır. Nasıl bir yağ? Ve dihanun mumtazun lişşa'ri. Yani saç için güzel, kaliteli bir yağdır diyor. Saç için. Mumtaz, kaliteli, güzel, lişşa'ri saç için. Ve mani'un li kışretir ra'si. Ve mani'un men ediyor, engelliyor neyi? Li kışretir ra'si. Yani o e, baştaki kepeği, yani başta bulunan kepeği, oluşacak olan o kepeği ne yapıyor? Engelliyor. Evet, bu böyle faydaya sahip zeytinyağı. Evet, şimdi parça ile ilgili e, alıştırmalara yer verilecek. Et-tedribu evvelu, birinci alıştırma. Da alamete tik ev alamete çarpı emamel cümelil atiyeti. Aşağıdaki cümlelerin önüne ya tik ya çarpı koy. Tabii ki doğruya tik, yanlışa çarpı koyacağız. Şeceretü zeytun, zeytin ağacı umruha kasirun. Diyor ki ömrü kısadır. Hayır, bu yanlıştır. Evraku zeytun, zeytin yaprakları taskutu düşüyor fi faslil harif. Sonbaharda düşüyor. Düşüyor muydu? Hayır. O zaman çarpı. İrtifa'u şeceri zeytun, zeytin ağacının e, boyu yani ekseru daha fazladır min aşreti emter, on metreden daha fazladır. Doğru muydu? Doğru. Uzunluğu yani irtifa uzunluğu. Levnu evraki şecereti, levnu rengi neyin? Evraku şeceri zeytun, şecereti zeytun. Zeytin ağacının e, yaprak rengi nedir? Ahdaru fatihun. Açık yeşildir. Ahdar demek yeşil, fatihun açık, açık yeşildir. Halbuki ah, e, ne dedik? Ahdaru dakinin dedik. Koyu yeşildir. O zaman yanlıştır bu. Varade zikru zeytun, zeytinin e, konusu e, zikri geçmiş. Ekthera min marratin fil Kur'an. Kur'an'da birden fazla geçmiş. Doğru mu? Doğru. Tik. Li zeyti zeytun, zeytinyağının fevaidu cemmetun, yani çokça faydası var. Cemmetun çok demek. E, doğru mu? Doğru tabii. Tik koyacağız o zaman. Et-tedribu sani, ikinci alıştırma. İmla el faraga, boşluğu doldur. Bir kelimetin münasibetin. Uygun bir kelimeyle doldur. Okuyalım. Ve zeytunu, zeytin minel eşcarilleti, öyle ağaçlardandır ki varade, varit olmuş zikruha fil Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'de zikri varit olan mübarek ağaçlardandır. Ağaçlardandır.
Fimaru zeytun, zeytin meyvesi, zeytinin meyvesi nedir? Ganiyetun zengindir. Biz zeyti yağ ile zengindir. Üç. Yüthmü, evet. Yethmuru şeceru, ağaç meyve vermeye başlıyor. Ee, nasıl geçiyordu? Femara yesmuru mu yoksa evet. Evet. Kemenizin evet. Yusmirudur. Esmera yusmiru. O zaman esmeradan alınmış. İf'al babından. Evet. Okuyalım. Yusmiru şeceru, ağaç meyve vermeye başlıyor. Ba'de arba' ev hamsi senevet min zira'ihe. Ekildikten dört veya beş yıl sonra meyve vermeye başlıyor. Levnu evrâki levnu evrâki şecereti zeytun, zeytin ağacının yaprak rengi ahdaru dakin, yani koyu renk, koyu yeşildir. Kad yasilu ulaşıyor irtifa'uhu uzunluğu, irtifa'uhu ya da irtifa'u şecereti, o huyu oradan alacağız. İrtifa'u şecereti ile hamsete aşara mitran, on beş metre ulaşıyor. Doğru mu? Zaten bu doğru değil. Doğru yanlış konusu değil. Boşluğu dolduruyoruz. Altı. Hâde zeyt, şu yağ yani zeytinyağı yahtevi barındırıyor ale nispetin aliyetin yüksek bir oran. Nispet demek oran. Aliyetin yüksek oran neyden? Minel vitaminat. Yani yüksek vitamin oranını barındırıyor. Tabii ki dediğimiz gibi her zaman bu cevaplara bakmadan önce kendimiz e, doldurmaya çalışalım. Kendimiz bulmaya çalışalım. Et-tedribu salisu, üçüncü alıştırma. Ecib anil esiletil etiyeti. Cevap ver. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Bir. Me lakabu şeceri zeytun. Zeytin ağacının lakabı nedir? Lakap. Lakap bir e, medh ve tezem. Yani kişinin ya medheden ve de onu zemeden anlamını taşımaktadır. E, tabii ki bu me istifhamdır, soru edatıdır. Lakabı neydi? Mübarekun, şecerun mübarekun, mübarek ağaç, mübarek ağaç. Kem marraten varade zikru fil Kur'anil Kerim. Kem marraten kaç defa varade varit olmuş zikruhu fil Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'de kaç kez varit olmuş onun zikri, zeytini. E, varade ekfera min marratin. Birden fazla. Birden fazla Kur'an-ı Kerim'de e, zikri varit olmuştur. Ma fevaidu zeyti zeytun. Zeytinyağının faydaları nelerdir? Tabii ki uzun olduğu için şunlardır arkadaşlar. Şu bir, iki, üç, dört, beş madde. Evet. Oraya e, uzun olduğu için oraya havale ettik.
Ondan sonra beş ale eyyi şeyin hangi şey e, şeye yehtevi e, kapsıyor, barındırıyor zeytü zeytun. Zeytin yağı hangi şeyi ne yapıyor? Barındırıyor. Ale nisbetin aliyetin yani yehtevi ale nisbetin aliyetin minel vitaminat. Yani vitaminlerden yüksek oran, yüksek oranda vitaminleri ne yapıyor? Barındırıyor. Kem ne kadar tabka kalıyor şeceretü zeytun ağaç e, zeytin ağacı müthmireten yani e, meyve olarak e, yani kaç yıldan beri meyve veriyor? Kem tabka şeceru zeytuni müthmireten tabii ki ekser min elfey amin. iki bin yıldan fazla diyor. Yani meyve ver, veriyor bu ağaç. Evet. Bakın burada da zaten söylemişti. Ondan sonra netime bize ve sizi, evet, şurada geçmiştir. Ve ismü şecere min zanaati ve yestemirru fi itay ekser fi itay simar ekser min, min elfi marrat. Evet. Cevap cevap bak, tekrar bakın. Evet. Evet. Kaç yıldan ne zaman ya da kem tabka ne kadar kalıyor şeceretü zeytun zeytin ağacı musmireten yani e, meyve e, olarak ne ne zaman veriyor? Ne kadar bir süre zarfında, ne zamandan beri, ne zamandan beri? Ya da aslında e, evet, şu soru böyle bazen bakalım, geriye gelelim. Parçayı da e, ne yapalım? Tekrar gözden geçirelim. Ve ismiru şeceru ba'de hamsi arba'a ve hamsi sene min zira'i ziraati. Evet. Böyle de olabilir aslında. Böyle ona da ihtimali var şu cevaba. Evet. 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 Ekser min elfi amin. Tamam. Sorun yok. Ee, Et-tedribu rabi'u dördüncü alıştırma. İhtar seç diddel kelimati lleti tahta hattun. Altın altı çizili olan kelimelerin zıt anlamlısını seç. Ee, şeceretü zeytun, zeytun ağacı daimetul hudrati. Sürekli yeşildir. Daim, daima. Daimanın zıttı nedir? Mutakatti'e, kesik.
Kesik zıttı budur. Sebitetun zaten sabittir. Testemirru şeceretu ağaç lisenevetin. Testemirru şeceretu ağaç devam ediyor. Lisenevetin yıllar yılı devam ediyor. Testemirru devam ediyor manasında. Tetevakkafu duruyor. Zıttı budur. Tetevakkafudur. Tabka aynı anlama geliyor çünkü. Tetevakkafu zıttıdır. Muthmiratun meyve veriyor li ekthara min elfey amin. Bin yıl, iki bin yıldan fazla. iki bin yıldan fazla. Ekthara daha fazla. Onun zıttı nedir? Akalle tabii ki az. Evet. Eb'ad çok uzak. Akal az, çok az. Daha az. Evet. Fi zeyti zeytun, zeytin yağında nisbetun aliyetun yüksek oran var. Minel vitaminat. Vitaminlerden yüksek oran vardır. Aliyetun, aliyetun nedir? Aliyetun yüksek, yüksek anlamındadır. Bunun e, zıttı nedir? Munhafidatun yani e, aliyetun, aliyetun yüksek, munhafidetun o alçak anlamındadır. Zıttı budur. Li zeyti zeytun fevaidu kethiretun. Çokça faydası vardır. Fevaidun zıttı nedir? Adraru. Evet, zarar demek. Evet. Son, evet, e, diğer alıştırmaya geçiyoruz. Et-tedribul hamisu beşinci alıştırma. Rattibil kelimatil atiyete aşağıdaki kelimeleri düzenle. Litusbihu cümleten mufideten. Faydalı bir cümle olabilmesi için düzenle bu kelimeleri. Zaten e, basit arkadaşlar. Mesela ne de ez-zeytunu zeytin şecerun mübarekun mübarek bir ağaçtır. E, e, zeyt, e, zeytun lil beşereti mulattifun mulattiful zeytun. E, bu ne oluyor? Zeytü zeytun, zeytin yağı mulattifun e, ne yapıyor? E, yumuşatıyor lil beşereti yani cildi yumuşatıyor. Ondan sonra üçüncü e, soruya gelelim. Ganiyetun biz zeyti zeytun simer. Nasıl diyoruz bunu? E, şu şekilde. E, bunu yazmamışız. Evet. Zeytü zeytun, e, simeru zeytun, ganiyetu biz zeyti yazalım. Gözden kaçmış. Simeru, simeru, simeru hemen yazıyoruz. Simeru zeytun, simeru zeytun, zeytun, ganiyetun, ganiyetun biz zeyti, biz zeyti.
Evet. Yani zeytin ağacı zengindir. Neyle? Yağ bakımından zengindir. Evet. El kalbi yahmi el cism emrat min. Ne demişiz? Simeru zeytun yani e, zeytin meyvesi. Ha, buraya yazmışız öbürünü. Onun için kaymış. Evet. Evet. E, şöyle yazalım. E, bunu da o zaman kaymış. Yani e, yahmi nasıl olacak? E, yahmi e, el cisme min amradil kalb. Yani yahmi koruyor. E, el cisme cismi koruyor. Neyden? Min amradil kalbi. Yahmil cisme yahmil cisme cisme min emradil kalbi. Evet. Yahmi koruyor el cisme cismi min emradil kalbi. Evet. Ez-zeytun evrak la tetesâkatu fil harif fasli. Nasıl yazıyoruz? Evraku zeytun, zeytin yaprakları la tetesâkatu düşmüyor. E, fi faslil harif sonbaharda. Fevaidu li zeyti kethiretu zeytun. Nasıl yapıyoruz bunu da? Li zeyti zeytun, zeytin yağının vardır. Ne vardır? Fevaidu kethiretun. Çokça faydası vardır. Çokça faydası vardır. Et-tedribu sadisu. Altıncı alıştırma. Son alıştırmamız. Hati getir cem'e çoğul çoğulu ev mufredel kelimati leti tahta hattun. Altı çizili olan kelimelerin çoğulunu veyahut da müfredini getir. Çoğulsa müfredini, müfretse çoğulunu getir. Mesela bir yahmil cisme cismi koruyor neyden? Min emradil kalbi. Kalp hastalıklarından. Amrad hastalıklar. Müfredi nedir? Marad. Fi kulubihim maradun. Kalplerinde ne vardır? Hastalık vardır diyor Allah münafıklar için. Marad müfrettir. Amrad cem'tir, çoğuldur. Ez zeytunu zeytin şeceratun mübareketun. Mübarek bir ağaçtır. Şecara ağaç. Bir ağaç çoğulu nedir? Ehcer ağaçlar. Evrakuha la tetesâkatu fi fasil harif. Evet, sonbaharda yaprakları düşmüyor. Evrakın müfredi nedir? Evrak çoğuldur. Müfredi nedir? Varak. Varak e, yaprak, avrak, yapraklar. Ve li zeyti zeytuni fevaidu kethiretun. Çokça faydası var dedik. Fevaid faydalar. Müfredi nedir? Faidetun. Faidetun bir fayda. Fevaidun birden fazla fayda. Kema enne simar simar zeytuni ganiyetu bizzeyt. Simer e, nasıl ki zeytin e, meyvesinin meyvelerinin e, Yağla zengin oldukları gibi. Şimdi simer meyveler. Müfredi nedir? Femerun. Semer bir meyve, esme, fimer ise meyveler. Yahmil cisme, cismi koruyor min yani bedeni min emradil kalp, kalp hastalıklarından. Cis, cisim de zaten bir cisim, bir kişi, bir cisim demek. Çoğulu nedir? Ecsem, yani cisimler. Evet arkadaşlar, e, bu parçamızı okuduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.